Sizler olmadan bu kutlu davanın yapı taşı eksik olur.
iki bin iki yılında çıktığımız bu yolda girdiğimiz her seçimde başarılı olmamızın da yegane temsilcileri sizlersiniz.
AK Parti Genel Merkez Ar-Ge ve Eğitim Başkanlığı'nca düzenlenen Teşkilat Akademisi Mahalle Eğitim Programları sürüyor.
Programlarımız dahilinde yüz yirmi bin mahalle temsilcimiz, on sekiz bin köy temsilcimiz olmak üzere toplamda yüz otuz sekiz bin teşkilat mensubu kardeşlerimizle bir araya gelmeyi planladık.
iki bin yirmi üç seçimlerine kilitlenen AK Parti bir kez daha destan yazmak istiyor.
Her bir teşkilat mensubumuz ve mahalle başkanımız bu hikayenin kahramanı olduğunu yangın döneminde bir kez daha gösterdi. iki bin yirmi üç seçimlerinde bir kez daha Ak Dava'nın kahramanları yeni destanlar ve hikayeler yazmaya devam edecektir.
Antalya'da üç farklı noktadaki eğitimlerde AK Parti M K Y K üyesi Genel Merkez Ar-Ge ve Eğitim Başkan Yardımcısı Seda Sarıbaş ile Murat Çiçek, Şaban Kızıldağ, Yalçın Akdoğan, Mücahit Yılmaz, Nur Haktan, siyasal iletişim, yeni medya, motivasyon, teşkilatçılık, tecrübe paylaşımı ve etkili iletişim konularında sunumlar gerçekleştirdi.
Mazeret! Mazeret! Hedef iki bin yirmi üç.